Evet herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber e, kare çalışmayı öğreneceğiz resim konusunda. Şimdi e, başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi kolay bir çizim çizmek istiyorum ama artık benim resim yeteneğim geliştiği için e, yapabiliyorum sizler için. Ben şey yapayım. Kolay bir kare çalışma resmi çizelim. Hmm. Bir tane balon çizeceğim kalpli. Şimdi ilk başta böyle çok bastırmadan yapıyorsunuz. Sonra doğru yaptığınızdan emin olduktan sonra o çizgilerden takip ederek geçiyorsunuz. Bu her şeyde öyle oluyor. Şimdi şöyle evet şöyle kolay bir çizim olması için arkadaşlar sizler için. Şimdi yanlarına da kalpler çiziyorum. Bence hediye olarak ama güzel bir resim çizebilirsiniz. Böyle bir resim. Evet. Bir tarafını tek kalplerle dolduracağım. O da güzel kalplerle değil. Şimdi bu tarafını şey yaptım. Boş bıraktım. Şimdi kare çalışmalara geçiyoruz. Kenarları, şuradaki kenarları e, bastıra bastıra yapıyoruz. Bir dakika gördüm, size göstereyim. Evet. Kenarlar bastıra bastıra. Koyu bir renkle.
Koyu bir renkle yaptım. Şimdi kulpuna biraz, biraz daha kulp eklediğim için onun da kenarları var. Şurada. Şimdi ortalarda hafif gri kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Bence resim olarak da iyi bir fikir. Resim yeteneğiniz gelişmişse bundan daha zor resimler de çizebilirsiniz. Kare çalışmayla. Ben şurayı resmi gelişmemişler için bu resmi seçtim. Kolay bir resim olsun diye. Tonların farklı olması lazım. Evet. Şöyle boşluk bırakmamaya özen gösteriyorum. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Şu an bu resmi yaptığım için çok mutluyum. İsterseniz kare çalışmayla ya da rengarenk yapabilirsiniz. Ama kare çalışmada sadece tek siyah, yani kurşun ve uçlu kullanarak yapabilirsiniz. Çünkü bu çok şey önemli. Şu an şuradaki kalpleri görüyor musunuz? Orayı beyaz bıraktım. Çünkü bazıları beyaz da bırakıyor ama oraları işte benim harika eserim. Üstüne bir yazı da yazacağım. Bir bir yazı da üstünde boşluk vermiş yazayım. Şimdi doğum günü hediye olarak bir şey hediye olarak falan yazacağımız için ne? Arkadaş yaz. Herkes onunla arkadaşı, hangi arkadaşına verecekse ona yazabilir. Şurası da ters gözüküyor galiba. Evet. Evet, herkese gö- Ay. <laughs> Pardon arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri çok özleyeceğim. Kanalıma abone olup, olup ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.